Professionalism within the league. How do they go about that?
I think the constitution of the league, the rules, the regulations and the structure of the league in terms of its management are the first parts of building that trust.
Understood.
So real transparency. In 16 years, I've been to an awful lot of Premier League board meetings, and they've not all been easy. And there've been difficult subjects that have been on the table. There've been very diverse opinions, the big clubs versus the small clubs. And I think what you're looking for is a honesty of the way that those things are brought to the table. But I
Yapmıyordur
Ron Fikret,
think that's important,
Bundesliga'da ama
I'm going to come to you in a few minutes, obviously representing
that we learn from those so you don't have to make the same mistakes.
birbirimizden
two
But ultimately, it's finding your
öğrenebilmeliyiz ki aynı hataları biz de tekrarlamayalım.
Galatasaray and Beşiktaş.
system that suits you.
Ama bence en doğru yöntem, bunun en altını çiziyorum, kendi yönteminizi bulmaktır.
And I'm going to ask you that same question. But before I do that, Fikret, I'm going to come to you in a
Wir Einnahmen aus den TV europäischen Spitzen auf dem TV haben von unter 700 Millionen komplett.
Bundesliga'nın çok daha farklı imkanlara sahip olduğunu düşünüyorum. Çünkü
Das wird auch wieder 80% erste Liga, 20% zweite Liga.
bizim her ne kadar televizyon rakamlarının daha düşük olsa da ve 700 milyonluk bir rakamdan bahsediyoruz televizyon haklarında.
Dann sind wir ganz, ganz weit weg von diesen europäischen Spitzenfußball.
Ve bunun %80'i birinci lige, %20'si ikinci lige gidiyor.
Also liegt für uns und damit für die Deutsche Fußballliga liegt eine große Arbeit vor uns.
O yüzden televizyon hakları konusunda daha çalışmamız gereken çok alan var.
Die Clubs machen einen guten Job. Die Clubs machen, sie spielen auch guten Fußball.
Kulüplerin ise bireysel olarak futbol anlamında çok iyi iş çıkardığını söyleyebiliriz.
Aber die auch Herausforderungen für die nächsten Jahre sind, dass wir die Einnahmen aus den TV-Verträgen erheblich steigern.
Diğer ikilikle kıyasladığımız zaman daha düşük
Zweite Aufgabe wird jetzt diskutiert, dass bei dem nächsten Abschluss, der im nächsten Jahr ansteht, mindestens eine Milliarde aufgerufen ist.
seviye takımlar olarak değerlendiren takımların da çok olağanüstü iş çıkarabildiğini görüyoruz.
Das halte ich für zu wenig.
Yani ben önümüzdeki dönemde Almanya'daki televizyon haklarının yaklaşık 1 milyar euroluk bir rakama ulaşacağını düşünüyorum.
Nationalisierung, das muss deutlich mehr werden. Also die zweite Aufgabe, die die Deutsche Fußballliga hat, in Verbindung mit dem deutschen Fußball.
now.
Değerli misafirler, değerli başkanlar, hepiniz hoş geldiniz. Kulüpler Birliği Vakfı'nın düzenlemiş olduğu bu birinci futbol zirvesi Türk futbolu için çok ileriye dönük bir organizasyon. Bunun için Vakıf Başkanım sevgili Gümüşdağ bu organizasyondan dolayı kutluyorum. Kendisine de bizi bir araya getirdiği için teşekkür ediyorum. Soru net. Diyor ki bu Süper Lig kulüplerinin kurduğu organizasyona niye güveniyorsun? Niye ileriye dönük ne bekliyorsun? Bu manada bir soru. Niçin bir araya geliyorsunuz?
Şurası çok açık. Dünyada futbol ekonomisi aşağı yukarı 50 yıldan beri futbolu izleyen, futbolu oynamış, futbolun içinde olmuş birisi olarak bu kadar hızlı değişim gösteren, bu kadar büyüyen bir ekonomiyi belki vardır ama şu anda aklıma gelmiyor. Çok hızlı büyüyen bir ekonomi, özellikle iletişimin değişmesiyle beraber globalleşen, bütün dünyayı saran bir ekonomi haline geldi futbol. Dolayısıyla organizasyonların bu dünyada ön sıralarda yer almanın gereği bu gelişmelerde ayak uydurmaktan geçiyor. Türkiye UEFA'da demin prezentasyonları, sunumlarını dinlediğimiz kulüplere baktık. Onların gelirlerini tablolarda gördük. Yaptığı işleri anlattılar. Tabii biz o zaman yerimizi, dünyada nerede olduğumuzu bir kere daha anlamış olduk. Şimdi bu Süper Lig dayanışmasıyla kurulacak şirketin yayın haklarını pazarlamasıyla sınırlı bir organizasyon değil. Bildiğim kadar Türkiye'deki futbol ekonomisinin dünyadaki büyümeye ayak uyduracak şekilde gelişmesi, yaratacağı fonların dünyayla, özellikle Avrupa'yla kıyaslanabilir ölçüde olması lazım. Çünkü biz uluslararası boyutta, UEFA'da, kulüpler bazında büyük yarış veriyoruz. Lütfen dikkat edin, rakamlara bakın. Sikletlerimiz aynı mı? Bence değil. Ben Premier Lig'den bir takımla aynı gruba düştüğüm zaman iki tane farklı, bir ağır siklet bir de tüy siklet sporcunun kavgası gibi duruyor gelirleri itibariyle. Süper Lig AŞ'nin hem ekonomik açıdan bu dengeyi sağlamak üzere kulüplerine, Türk futbol kulüplerine finansal pastasını büyütecek organizasyonlar içine gireceği için bir. İkincisi, Türkiye'deki futbol kulüpleri bildiğiniz gibi finansal yapılarının, yönetimlerinin farklı, yani iyi veya kötü olması hasebiyle birçok sıkıntıyla baş başalar. Galatasaray Spor Kulübü de bunu yaşayanlardan bir tanesi.
Bu öyle bir organizasyon ki sadece pastayı büyütmek, kulüplere yeni fon bulmak bununla ilgili değil, fakat bir yönetim disiplini de beraber getireceğini düşünüyorum. Sadece futbolun zirvesini yöneten, Avrupa futbolunun zirvesini yöneten UEFA'nın hükmettiği, UEFA'nın yönettiği bir sistemin içinde kalmak için bizim de lokal olarak kendi içimizde imza attığımız bu sözleşmelere, içinde bulunduğumuz bu organizasyonların yaptırımlarına uyum sağlamamız lazım. Sorunlarımız daha önceden tespit edilmeli, kendi içimizde hallolmalı. Bir başka merciğin Türk futbolunu yargılamasına, Türk futbolunun yanlışlarını tespitine müsaade etmememiz lazım. Bu en büyük arzularımdan bir tanesi. Kulüpler Birliği, daha doğrusu Süper Lig AŞ'nin getireceği sonsuz faydalardan bir tanesi buydu. Bizim özellikle UEFA Fair Play kriterlerine uyum sağlayabilmemizin önce Türkiye'de süzgeçten geçmesi lazım. Bunun lokal olarak kontrol edilmesi lazım. Tedbirin önceden alınması lazım. Zaman geçtikçe, gün geçtikten sonra zaten tedbirin bir faydası yok. Hepimiz sıkıntıya düşüyoruz. Hepimiz memnun olmamış bir duruma geliyoruz. Dolayısıyla ben bu manada hem ekonomik olarak Türkiye'deki pastayı büyüteceği itibariyle Türk futbolunun, demin dinledik, İngiliz futbolu, İngiltere'deki Premier Lig dünyada ve televizyonlarda ve dijital ortamda muazzam bir pazar buluyor. Tabii hayranlıkla izliyoruz. Bizim aynı kulvarda olmamız lazım. Türk futbolunun marka değerinin ve dünya piyasalarındaki seyir zevkinin daha yukarılara taşınması gerektiğini düşünüyorum. Ayrıca Süper Lig AŞ'nin belki çok telaffuz edilmeyen fakat bence en yüksek seviyede fayda üreteceği konulardan bir tanesi Türk futbolunda da şu.
Birkaç toplantı yaptık bu organizasyon için ve anlatımı için sevgili Gümüşdağ bizi topladı, biraz bilgi verdi. Şu havayı hissetmek son derece mümkün. Biz Süper Lig'i teşkil eden takımlar için, onların faydasına olacak bir iş için bir araya geliyoruz. Yani kendi göbeğimizi kendimiz kesmek üzere bir organizasyon içine giriyoruz. Yan yana geliyoruz, oturuyoruz, ortak çözümler buluyoruz ve bir diyalog şu andaki 18 takımın arasında muhteşem bir diyalog gelişiyor. İnsanlar, kulüpler birbirlerine daha fazla, daha fazla yakınlaşma, ortak amaç uğruna daha fazla diyalog içinde olmak üzere tartışıyoruz, konuşuyoruz. Bu Türkiye'de özlenen bir şey. Yani futbolun bir şov olduğunu, ekonomisinin çok yüksek olduğunu ve bunun aktörlerinin de Türkiye'deki özellikle Süper Lig AŞ için 18 takımın kendisi olduğunu, her birimizin kendimize has, kendimizin durumu çerçevesinde bir rolü olduğunu ve bu rolün oynanmasıyla beraber ortaya Süper Lig AŞ kompozisyonu çıkacağını düşünmemiz lazım. Yani bütçesi en düşük takım bile, ligin en zayıf sonunda olan bir takım bile bu kompozisyonun bir parçası, bu oyunun bir parçası. Hiçbir zaman onların ayrı, tepedekilerin ayrı düşünülmesinin tarafında değilim. Çünkü bu hepimizin beraber oynadığı zaman meydana getirdiğimiz bir oyun. Bu oyunda dünyada bizi seyreden kişilerin, Türkiye'de bizim seyreden kişileri tatmin etmesi, onlara keyif vermesi gereken bir oyun. Futbol Süper Lig AŞ bunun sağlayıcısı olacağına inanıyorum. Türk futbolunu hem kulüpler arasındaki dostluğun pekişmesi çerçevesinde bir yere taşıyacak, hem de Türk futbol ekonomisini yukarıya taşıyacağı için bu organizasyona inanıyorum ve bu organizasyona şimdiden başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Thank you, Duran. And that harks back to the key theme I think we're talking about here.
Oluyor. Öncelikle Kulüpler Birliği Başkanı Göksel dostuma teşekkür ediyorum böyle bir organizasyonu organize ettiği için. Ve her şeyden evvel de bence en önemli tarafı şu: hepimizi bir masa etrafında buluşturup Ve bunun ortak bir menfaat üzerine ve bu büyüyecekse Türk futbolunun beraberce büyüyeceğini ve beraber tartışılarak bir model ortaya koyulacağını ortamını sağladığı için Göksel hakikaten camiam adına teşekkür ediyorum ve çok da destekliyoruz bu hareketlerini. <clears throat> Esasında değerli meslektaşım Galatasaray Kulüp Başkanı Dursun Bey, benim söylemek istediklerimin hemen hemen %80'i 90'ını söyledi.
I'm sorry.
<laughs> Yani açıkçası böyle bir zihniyetle de rekabet ettiğim için de çok mutluyum.
That's good.
Yani çünkü bu gerçekten çok önemli bir şey.
Teşekkür ederim.
Bu bir kulübün büyümesiyle hiçbir şeyin elde edilemeyeceği, bunun 18 kulübün Süper Lig kulüplerinin ortaklaşa büyüyerek bir yere geleceği bir şey bu. Yoksa bir kulüp tek başına bir yere gelmesi o mümkün değil. Biz Rizespor büyüdüğü zaman Beşiktaş büyüyecek. Kayserispor büyüdüğü zaman Beşiktaş büyüyecek. Hep beraber bir yere geleceğiz. Yani bu bir kişisel büyüme şeyi değil. Bunu ekonomik olarak da görmemek lazım. Bu sahada oynanan çok güzel bir spor. Bunu güzelleştirdiğimiz zaman o zaman bunun ekonomik büyümesi de beraberinde gelecektir. Değerli Mönchengladbach Başkanı bir iki tane bizim için çok önemli şey söyledi. 260 bin kişilik bir şehirden bahsediyoruz. Ve stadyumları 50 bin kişilik ve doluluk oranlarını görüyoruz. Biz Türkiye'deki Süper Lig'de Türk insanı çok duygusal ve futbolu çok sevmesine rağmen futbola ilgiyi sahadaki sporu izlemeye gelenlerde aynı başarıyı sağlayamıyoruz. Almanya'da ben Nürnberg'in maçına gitmiştim. İkinci ligde 45 bin kişi oynuyorlardıklarını seyrediyordum. Biz birinci ligde bu rakamları maalesef sağlayamıyoruz. <clears throat> Demek ki sporu büyütebilmemiz için, yani futbolu daha yukarı çıkarabilmemiz için beraber hareket etmemiz lazım. Bunu güzelleştirmemiz lazım. Bunu bir centilmenlik, karşılıklı fair play üzerinde oluşturmak lazım. Bunu bir tek ekonomik büyüme olarak görürsek, onun sosyal tarafındaki seviyeyi sağlayamadığımız takdirde bunu ekonomik olarak da büyütemiyoruz. Peter çok güzel bir şey söyledi. Bunu Türk yöntemiyle biz, yani herkesin kendi bir yöntemi var. Yani Premier Lig kendi içerisinde bir model oluşturmuş vaziyette. Ama bizim de Türkiye modelini yaratmamız lazım. Bence bunun da en önemli bazı etik değerler, kulüpler arasındaki ilişki seviyeleri, açıklamalar.
Bu sporu zarar vermeden büyütmeye çalışmak ve aynı masanın etrafında ortak menfaat üzerine zerafetle oturmak ve bu rekabeti gazete sayfalarında değil, sahada yapmak. Ve bunu demin de lafımın başında da söyledim. Göksel Başkan bunu hep beraber sağlamaya çalıştığı için de gerçekten çok önemli bir iş yapıyor. Bence tarihe geçecek de bir şey yaratıyoruz. Bu Türk sporunun en büyük ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Demin değerli başkanım söyledi, Dursun Başkan, Premier Lig takımlarıyla biz oynarken gelirlerimizi hesap ediyoruz. Aynı şey Kayserispor'la Beşiktaş için de geçerli olması lazım. Onların da gelirlerini arttırmamız lazım. Onlar da büyümesi lazım ki hep beraber büyüyebilelim. Bunu düşünemediğimiz, bunu telaffuz edemediğimiz, bunu sadece bireysel olarak kulüp menfaati üzerine konuştuğumuz takdirde biz Süper Lig AŞ'yi büyütemeyeceğiz. Bizim aynı masanın etrafında hep beraber bir spor adamı olarak, kulüp başkanlığı demek bir kulübü temsil etmenin yanında aynı zamanda spor ailesinin bir ferdi olarak bu futbolu nasıl büyütürüzün bir parçası olduğunu bilmekten geçtirmektedir. Onun için de Dursun Bey sizin için söyledim. Gerçekten büyük keyif alıyorum. Sizin gibi zihniyette rekabet etmekten dolayı. Evet.
Aynı şeyleri de ben, değerli başkanım, iltifat ediyorsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Aynı şeyleri de ben senin için hissediyorum.
Sağ olun.
Çok da beğeniyorum tarzını.
Sağ olun. Teşekkür ederim efendim. Şimdi Beşiktaş Kulübü zor günlerden geldi. Beşiktaş bir sürü Financial Fair Play ile alakalı sıkıntılar yaşadı ve yeni bir stadyum yapıyor. Güzel şeyler yaratmaya çalışıyoruz ve önemli şeyler kat ettik. Ama yine söylüyorum, bizim için en önemli olan şey bu sporun beraber olarak büyümesi. Evet, Süper Lig AŞ kurulacak. Böyle bir irade oluştu artık kulüplerimizde. Ve bu kulüplerin oluşturan kişiler beraberce bunu artık tartışabiliyoruz. Devamlı bir araya gelebiliyoruz. Bence en önemli olay bu. Beşiktaş Kulübü de buna %100 desteğini vermeye devam edecek. Ben ilk günden beri Göksel Başkan'ın bu zihniyetine kulüp yönetim kurulu arkadaşlarım adına da büyük destek veriyorum. İnşallah çok güzel günler gelecek ama bu bizim yöntemimizle olacağını düşünüyorum. Ve iyi günlerin de yakında olduğunu görüyorum. Teşekkür ederim.